Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte God of War'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Bak hatırlıyorsanız bir tane büyük ejderha vardı. Ağzından elektrik falan saçıyordu ve kırmızı renkli kapıları açabilmeye başlamıştık. Bunu öğrenmiştik. Şimdi muhtemelen o ejderha ile kapışacağız. Bu arada kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın diye hatırlatmamı da yaptıktan sonra hemen başlayalım.
Hold.
Tamam, bu burayı baştan yapıyor. Buraları bir daha geçiverelim.
What was that?
Şöyle bir canımızı da doldursun. 1-2 saniyelik.
That looks like a root of the Yggdrasil tree. Is that its sap?
Tamam, bunu biliyoruz. Öğrenmiştik. Dur ulan, yanlış attım.
Crystallized sap.
Bana hasar veriyor mu bu, merak ettim.
There's power inside.
Patla. Niye patlamıyor? Ha, CTRL ile atmadığın zaman patlamıyor bak. Ben sağ tuşla direkt attıydım.
Incredible!
Ya da eğitim olduğu için öyleydi, bilmiyorum.
I can't believe we fought a dragon. I was aiming for his eyes, but I kept losing my footing.
Birazdan anlayacağız şimdi.
Do you think this is their home? Did they move in after the giants left? Or are they why the giants left?
Boy, the air grows thin here.
Şimdi şuradan bir tane alalım.
No more questions.
At bakayım şurayı. Ben bir tane de yanında götürmek istiyorum.
Oh, yes.
Ne olur ne olmaz dursun.
I see.
Elimde patlamazsa götürelim. Ne oluyor? Aa, imdat diyor.
Do you hear that? Sounds like someone's screaming.
Dur lan, biri var. Sindri kimdi ya? Koş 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 koş. Aha, ne oluyor?
Wait, boy!
Oğlum çok büyük lan ejderha.
It's Sindri. Can you kill something that big?
If we can catch it off balance.
O kadar büyük şeyi öldürebilir misin diyor.
I can distract him.
Hazırlıksız yakalamamız lazım. Dikkatini dağıtabilirim.
What are you doing?
Harbiden lan, küçük boyun var. Türlü türlü huyun var. Ne yapıyorsun?
We have to help him.
Aa, Sindri şey. Marketçi marketçi.
Break right. Find an angle. Wait for my mark.
Bir açı bul, işaretimi bekle diyor.
Thank you.
E oğlum, marketçi hani ışınlanıyordu falan, kaçsın oradan.
Hey, Ugly! Over here!
Çirkin şey bu taraftan diyor. Tamam, biz de buradan gidip saldıracağız o zaman arkadan. Ver bakayım baltamı. Hop. Haydi bakayım. Geliyorum oğlum, senin kafanı alacağım şimdi. Oha. Balta işlemedi mi? Bana mı öyle geliyor? O ne lan? Of. Tamam, vur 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 vur. Vur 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 vur. Canı gitmiyor yalnız, bakıyor. Çok az gidiyor.
Vurduğumuz kârdır. Git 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 git, kaç kurtar. Aha, biz de mi gitseydik keşke. Bundan atayım bari. İşe yarıyor. Dur dur dur. Dur ula dur. Ver bakayım. Al bakayım. Aynen aynen aynen. Böyle keseriz. Aha. Ha, gözüne vuracağız. Gözü mü bu? Kafası mı? Neresi bu? Buradan canımızı alalım. Ver bakayım şunu da. Aa, kırdı. Hain. Tamam, ben de şundan alırım. Aa, çekiyor beni. Beni çekiyor. Dur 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 dur. Kolay gibi lan bu. Bir dakika. Bir dakika efendim. Şunu bir alır mısın? Ağzına girdi. Ağzına girdi. Bunu atsak ne olur? Zıplamıyor ki oğlum benim karakter. Şuna mı atayım? Atlamıyor ki. Ben bunu nasıl keseceğim ama? Dur bakayım. Kalkanı açalım. Tamam. Rüzgar dalgası gelince kalkanı açalım da. Ben şunu al bakayım. Tamam, bu bizi çekti, tamam mı? Şimdi kalkan. Heh. Olay buymuş moruk. Okey. Şunu atıyorum işte. Bekle. Biz ne zaman saldıracağız? Bekle. Ha, eline saldıracağım. Okey. Geliyorum. Tamam. Vurduğumuz kar. Aha, bir şey geliyor. Tamam, güzel. Bundan alayım ben yine de. Tamam, bunu da dodge'ladım. Basit lan bu. Atayım mı? Hop. Şu an değsek bir şey olmuyor. Bunu ben fullleyeceğim yine de, ne olur olmaz. E yeter be oğlum, biz de vuralım. Tamam, easy. A. Bir tane ver.
Father, try using one of those crystals!
Ne diyor? Kristalleri kullan diyor. Tamam, kullanayım. Al bakayım artık şunu. Aha. 7. Tamam, güzel.
E patlamıyor bu. Kafasına göre mi patlıyor bu kristal? Elektriklenirken at diyor. Tamam. Al. Aha böyle böyle böyle. Tamam bulduk. Al sen bir şunu. Güzel. Güzel güzel güzel. Topuk topuk. Allah. Oğlum. Ha yön değiştirdi. Tamam sıkıntı yok. Yavaş. Patlamıyor oğlum bu. Bozuk mal vermişler bana. Bunu ver bakayım. Dojlarım. Ne oldu? Tamam sıkıntı yok. Üf. Şuna bak. Çok zorlamadı be. Okey. Tamam. Hah. Tam şunu atarken yapıyorduk. Gönder. Gönder kardeşim elektriği. Al bakayım. He, anladım. Mantığı çözdüm. O elektriklenirken bu attığım şey patlıyor. Aynen. Yoksa kendi kendine patlamıyor bu. Bak şu an kendi kendine patlamıyor. Böyle böyle keseceğiz bunu. Aha bir şey oldu. İyice kızdırdık. Kaç git artık bak. Elimde kalacaksın. Bu ne? Aha gücü onlara yetiyor diye onlara saldırıyor.
Boy, are you okay?
Yeah!
I have a plan.
Aha ne ara kurdun lan planı?
Be ready to lower the crane on my mark.
İşaretimle vinci indirmeye hazır ol.
I don't know how this thing works.
I do not care. Be ready.
Nasıl çalıştığını bilmiyorum diyor. Umurumda değil diyor. E doğru adam. Biz burada bedel ödüyoruz lan. Gönder bakayım şu elektriğinden senin. Göndersene oğlum. Okey. Tamam bir tane daha alayım ben. O zaman böyle saldıracağım. Ah. Ah ısırıyordu. Ah. Hadi bakayım. Tamam bu. Aha bir şey oldu. Tamam lan vuramıyor aslında bize ha. Onu fark ettim. Dedim ve vurdum. Şuradan hasar yemiyor mu? O garibime gitti.
Var ya, oynadığım en zor ve en kolay boss. Mantığı çözünce kolay aslında. Al bakayım şunu. Bir tane daha atayım o zaman. Hazır elektrikliyken. Ne oluyor be? Ne oluyor oğlum? Aa, depoyu bozdu. Bana bir şey oldu. Elektrik beni takip ediyor. Oğlum iyi ki kolay dedik ha. Baltam nerede? Arkamdaymış. Dur kardeşim geçme. Al bakayım şunu. Tamam. Aha düştü. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Bunları alayım. Şimdi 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 indir onu. Ne işe yarayacaksa artık. Bir kafasından bir çenesinden. Tır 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 tır. Ha, patlayıcı maddeyi içine soktuk. Patlasa içinde kafası kopacak. Yat lan aşağı. Oo reis. Bu nasıl bir sahnedir yahu? Şu dev ejderhayı yendik.
Wow, we actually did it.
Gerçekten başardık.
And you!
Ah!
Ne ha?
But nobody's killed a dragon for hundreds of years. Not since the grand culling of the worms. And unless I'm mistaken, you did all that for me.
Evet, senin için yaptık.
You are mistaken. The dragon was simply in our path, nothing more.
<laughs> Ejderha yolumuzu tıkıyordu, o yüzden yolumuzu açtık biz de.
You deny it all you want, but you saved me, and that deserves compensation.
Aa, mükafat diyor. Donmuş alev var diyeceğim, yok, yeşil bir şey verdi.
What are these?
Aa, yeşil ok.
Mistletoe arrows, straighter than Heimdall and perfectly weighted.
Ökse otu okları. Ne işe yarıyormuş bu?
Thanks?
Oh, okay. Hold on. Oh, not that. Have you seen my brother again?
O değil. Gördük. O nasıl çanta lan?
Yeah, he said you lost your talent.
Onu oradan nasıl çıkarttın sen?
Oh, and that I'm selfish. No, I'm sure. That I value a weapon's look. No, over its purpose. That I'm pretentious. No, and uptight. Fussy. I know what he thinks, but he can't hurt me any. Ah! Burn that.
I do not have time for this.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Ejderhayı yakmamızı istiyor.
I have a better idea.
What?
I just need a tooth from that dragon.
Ejderhanın dişini istiyor. Bu daha iyi.
Aldık.
Watch where you grab that. Oh, never mind. Oh, so unclean. Oh, so unclean. Oh, the smell.
Başka yok mu ya? Bir tane daha alamıyoruz mu acaba?
Perfect. That should do.
Bir işe yarayacaksa alalım.
Oh.
Evet, ne yapıyormuşuz bunu şimdi?
Yeah. I'm not touching that.
Silah falan mı güçlendireceğiz ki?
Just hold it out.
Oğlum dokunmadan nasıl iş yapacaksın? O ne?
Now, run that along the string of your son's bow.
Yaya mı gezdirelim?
Just humor me.
Yaya yeni bir özellik geliyor.
Atreus, your bow.
Aa, yoksa şu elektrikli patlama şeylerini yaya mı koyacak? Çok iyi lan.
Two passes should do it. Ah, gently, now.
Aha vallahi öyle bir şey oldu. Çok okları. Aynen aynen kristalleştirdi. Nasıl değiştireceğiz biz o okları peki?
Whoa.
Oh, sure. Now you're impressed.
Bekle bir dakika.
Oh, how do I explain it?
At bakayım. Aynen tamam bu.
My back up. Oh, I see. You figured it out on your own then.
Çok iyi oldu.
Just, never mind.
Çocuğun eline verdik onu.
I wasn't just explaining to you this complex artisan craft or anything.
Ha, okun türünü değiştirmek için T'ye basacağız. Tamam.
No, just anything to help you.
Çocuğum yanıyorsun çocuğum.
Feels like it wasn't
Parlıyorsun.
Yep.
that long ago we were hunting deer. Now we've fought dark elves, trolls, ogres, and a dragon.
Hadi gidelim. Abi bir dakika, bende donmuş alev vardı. Ondan baltayı güçlendirebilirim.
I feel like we could be anything.
We win because we are determined,
Bekle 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 bekle.
What speaks to you?
disciplined, not because we feel ourselves superior.
Hah. Aynen aynen geliştirme var bak.
Sure, I know. It's just, it feels good to be strong, you know?
Balta aynen. Bas. 4 seviye.
Yes, I know.
Acaba bu ya da diğer bunun kardeşinden mi güçlendirseydik? Bir şey değişiyor muydu? Ne geliştir diyor. Bu eksi 20'ye basıyor. Bunu geliştirirsek basıyor ama bizim daha iyi bir zırh yapmamız lazım değil mi? Gücü çok düşürüyor. Bu da şey. Bekle bir. Diriliş taşları. Bu daha fazla canla kalkmamızı sağlıyormuş. Yani çok da gerek yok. İmal et desek bir dakika. Göğüs zırhı. Henüz mavi. Zaten bunlardan var.
Was there more? Let me think.
Tamam. Hadi gidelim o zaman. Dur lan, yanlış bastım. Burada ne var? Gel bakayım şuraya. Şunu at bakayım. Oo güzel. Ver artık bir güzel bir şey ver. Bu ne lan? Train intikamı. Bize bir saldırı geldiğinde geri döner gibi bir şey dedi. Çekil bakayım. Buradan gidelim gel. Çok sessiz bak yine. Bu kadar sessiz olması normal değil. Biz şimdi dağa mı gidiyoruz daha? Aha.
Be ready!
Dur la, yapamadım. Vursana çocuğum. Canı doluyor bunun. Nasıl olur da canı dolar onun? Bir değişik yaratık bak bu. Şurayı açabiliyor musun? Sanki Allah Allah, bir dakika.
Go.
Ha, şuna vuracaksın işte.
Want me to shatter it? Oh, I'm gonna like this. Strings, though. One didn't completely blow up.
Tamam, ben bunu yukarı götüreceğim. Sen de o zaman vuracaksın onu. Dur. Dur.
That crystal, I shot it once.
Ha.
It's glowing again.
Vur bakayım. Çok iyi be. Tamam, güzel.
I think I'm getting the hang of this.
Şuradan tırmanalım. Atla. Atla sırtıma, gidiyoruz. Şuna bir ışık ver bakayım. Şurada bir... Allah. Ulan öyle gelinir mi lan? Tamam, güzel. Bu ne la? Yalnız. Buna biz yumrukla vuracağız. Çünkü bu da buz olduğu için hasar yemiyor, evet. Tamam, şimdi cam basarız zaten. Şunu da al. Şunu da al. Şuradan devam. Gel bakayım. Burada atacağımız bir şey yok şu an için. Niye böyle oldu bu? Bunlar ne yapıyor lan? Hop. Oha. Şöyle bir güçlü vuralım. Oha. Tek mi attı o? Bana mı öyle geldi?
You're back!
Al bakayım şunu. Çabuk can alalım.
There's a bridge over there. But how do we get to it?
Güzel. Bekle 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 bekle. Şurada bu var. Niye bu var? Şunu patlatabilmemiz için mi? Evet. Evet, mantıklıydı.
We gotta find a way to lower that bridge. That has to be the way out.
Şunu bir aç.
Look here.
Another.
Buraya bak bakayım. Bir tane de burada var.
This one's called Ymir. Mother tried to tell me this one, but I think I was too young. Are giants coming out of his armpits?
Tamam, boş yaptı. Hadi gidelim.
I think that might be...
Boy.
Gel gel. Şuraya da bir atalım bir tane. Vur bakayım şuna da.
I will never get tired of shattering things with this.
Tamam, şuraya da atacağız o zaman. Tamam, köprüyü indirdik. Şimdi. Bir dakika, bu ne? Hiçbir şey. Karşıya gidelim. Üf, gördünüz mü hareketi? Şundan bir tane kapı geleyim ben. Yukarıya lazım çünkü. Bunu da yaz kitabına.
Yes, sir.
Ben de şurada bir işler var. Bunu çözmeye çalışayım. Çözdüm, tamam. Buraya dondur. Bırak. Bırak. Bırak evladım. Ha. Aldın mı? Aldıysan gidelim. Biri şurada Runi'nin gördüm. Aynı anda çalmamız gibi bir muhabbet vardı galiba. Tamam, yukarı gidelim. Param bu? Yok, cammış. Şunu açabiliriz. Allah! Oğlum ne çakalsınız lan. Aha. Tekmeyle yat lan aşağı. <laughs> Oha, loot'a bak. Çok iyi. Tamam, bir tane de burada var runik. Başka son bir tane kaldı. Onu da bulursak bu işi çözeriz. Hah. Bir dakika, şimdi nasıl yapacağız lan bunu? Bunu alsak. Ha, kırılıyor. Tamam, kıralım o zaman. Hiç sıkıntı yok.
There should be one more.
Aynen, bir tane kaldı. Nerededir o sizce? Şuralara bakıyorum, tepelere. Şöyle köşelere bakayım. Yok. Şuralardan bir bakayım. Şuralarda da yok. Aşağı tarafta mı? Yok. Burada aşağı tarafta mısın? Yok. O zaman geldiğimiz yere bir tık bakacağım. Burada da... Aha, burada.
Tamam, açalım. O kadar uğraştırdım bak benim. Değerli bir şey istiyorum. Onca şey var ya, bir tane mi alıyorsun? Aha. Bir tanesini topladım. Maksimum canı arttırıyormuş. Güzel. 3. Oo. Şimdi canımız arttı. Oo, arttı. Çok iyi. Buradan devam edelim. Bu çok iyi oldu. Böyle gidelim. Yine bir tırmanmamız var. İlk kez bu arada bir boss'ta ölmeden kestim. Çözdük artık işi ya. Canımız full, bunu almama gerek yok. Şuradan kapımızı açalım, gidelim.
Look! The summit!
Zirveye geldik, zirveye.
So close now.
Your quiver.
Ne oldu?
Strap broke when we fought the dragon. It's all right. I can hold it.
Stop.
Dur bakayım. Kayışı mı kopmuş onun? Öyle bir şey dedi o.
A broken quiver will slow your draw. Pain we endure. Faulty weaponry we do not. This will do for now. Good?
Ok tutacağının kayışı kopmuş.
Good.
Onu yapıştırdı.
Go.
Bu işte bir iş var bak. Bu sahneyi boşuna göstermiyorlardır bunlar.
Steady, boy. Mind your footing. Enemies ahead!
Oha, ilk kez düşman falan dedi.
Hit yet! Behind you, look out!
Öldü bile. Helal lan. Çocuğu gördün mü?
Almost ready!
İyi para düşüyor ha. Üf. Güzel. O devam var. Aşağı gitti. Koruyucu bariyer. Oo.
Adequate.
Değişik buff'lar almışız ya biz. Bir şuraya atlatayım, bir skill'lere bakacağım. Yeni yetenekler. XP'miz vardır bayağı. Cana gerek yok.
Bekle. Buradan mı gidiyoruz? Şuna bir bakacağım ya, bir dakika. Oo, bir sürü şey gelmiş. Heh, Three intikamı. Devam eden döner saldırının süresini önemli ölçüde arttırır. Balta orada kalıyor ama sıkıntı. Heh, döner balta bu neymiş? Ha şu. Bu güzel ya. Bunun hasarı yokmuş ama. Bunları da... Oo, 11.000 XP'miz var bu arada. Bunun hasarı çokmuş. Ne yapıyor bu? Dalga atıyor. Bence bunu giyelim. Tamam mı? 6000 diyor, çok ama. Bekle. Şu iyiymiş. Hasarı da çokmuş. Şu yetenekte ne var? Bakayım. Oo, bunun hasarı daha çokmuş. Bunu takalım. Evet. Yayda ne var? Ha, sürü çağırıyor. Bu daha iyi. Ama hasarı yok. Bu ne yapıyordu? Kurt çağırıyordu. Yani bu daha çok sersemletiyor. Bu da bu olsun. Hadi birazcık da bununla oynayalım. Zırhımızda bir şey var. Yeni bir zırh bulmuşuz ama kuvveti çok düşürüyor. Hiç gerek yok. Evet. Böyle hiç gerek yok. Tılsımımız var. Yetenekler bakacağız. 4 seviye yaptık ya silahı. Bu ne? Bu hasarı vermeye başlıyormuş. Alırız. 1000. 1000 ekstra ne olacak? Bu neymiş? Her başarılı balta vuruşunda elde edilen sürekli don miktarını arttırır. Bekle. Bu ne? Leviathan baltası saldırısının ardından anlık duraklayarak duruşunu değiştirir. Yeni duruşa geçtiğinde süpürgeli bir şey diyor. Göster bakayım bir daha. Ben anlamadım bir şey. Yok ya, bu çok oyalıyor bizi. Bekle. Bunu açamıyoruz. Şunu açacağız çünkü. Depar atarken ağır bir sıçrama. Gerek yok. Bu ne? Hah, bu iyiydi. Bunu alalım. Bir çoklu hedefi seçiyoruz. Balta hepsini vurup gidiyor. Bunu 5'e çıkartıyor. Çıkartsın. Sen ne yapıyorsun? Çıplak elleyken Leviathan baltası geri gitmek güç. Ha, alıyor geri, sonra güçlü bir saldırı. Çatır çutur. Tamam, bu iyi. Bunu da alalım. Oo, devasa bir patlama yapıyor geri dönüş. Bunu da alacağız mecburen sanırım. Bunları açabilmek için. Ağır saldırı için sağa bas diyor. Don miktarını da arttıralım. Çocukta ne varmış lan bakalım bir hiç. Geliştirmedik çocuğu da. Çok hasar verir, versin. Çok etkisinin süresi artar. Artsın. Atarak vurarak fırlatırsa combo hareketi yapabilir. Yapsın. Hadi al bunu da al. Yakın dövüş hasarını da arttırıyormuş. Bu ne? Yapamıyoruz daha. Tamam. Güzel. Bayağı geliştirdik kendimizi. Bu ne lan? Buradan gidemiyoruz. Bir şey var. Fondip bulduk. Fondip kupa. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Çünkü yarım saat, yarım saat geçsin istemedim. Sizi de çok sıkmasın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.